Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısının ardından ülkesini terk eden büyük çoğunluğu kadın ve çocuklardan oluşan Ukraynalı mültecilerin arasına öyle biri sızdı ki herkesin ağzı açık kaldı. Ukraynalı zengin bir iş adamı ve siyasetçinin eşinin içi servet dolu bavullarla savaş mağdurlarına açılan sınırlardan geçmesi büyük bir skandala yol açtı. Bir dönem milletvekilliği de yapmış olan, Ukrayna'nın en zengin ve en tartışmalı isimlerinden biri olarak tanınan elli iki yaşındaki Igor Kotvitsky'nin eşi Anastasia Kotvitska, Macaristan sınırında içi yirmi sekiz milyon dolar dolu bavullarla yakalandı. Sınırdan geçerken Macar yetkililer tarafından incelenen bavullarda tamamı nakit olarak yirmi sekiz milyon dolar bulunurken Kotvitska hakkında soruşturma açıldı. Kara para suçlamasıyla karşı karşıya kalan Kotvitska bu iddiaları reddetti. Igor Kotvitsky eşine yöneltilen para kaçırma suçlarını reddederken Kotvitska'nın doğum yapmak için ülkeyi terk ettiğini iddia etti. Sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, "Benim tüm servetim Ukrayna bankalarında duruyor. Tek bir kuruşunu bile ülke dışına kaçırmadım" açıklamasında bulunan Kotvitsky bu mesajın ardından hesabını kapatarak sessizliğe gömüldü. Yanında iki Macar erkek ve annesiyle birlikte Macaristan'a girişte bulunan Kotvitska ise açıklama yapmayı reddetti. İş insanı Kotvitsky'nin Ukrayna nükleer enerji sistemlerinde yönetici pozisyonunda olduğu ve uranyum mevduatlarından sorumlu olduğu biliniyor. Savaşla beraber servetlerini kayıt dışı olarak ülke dışına kaçıran Ukraynalı iş insanları ülkede büyük eleştirileri beraberinde getirdi.